Merhaba sevgili arkadaşlar. Evet, sizinle e, Oğlak Burcu'nu tanımak için bu videoyu çekiyorum. Yani Oğlak Burcu e, nelerle karşılaşabilir, hangi hataları yapabilir, nasıl bir çözüm üretebilir, o konularda konuşmak istiyorum. E, Ocak ayı olduğu için arkadaşlar ilk videomu da Oğlak Burçları için açıyorum. Zaten beni çok fazla izleyenler de Oğlak Burcu, çok teşekkür ediyorum. Ayrıca bu ayda doğanlar için de yaş günlerini kutluyorum. Bugün de benim yeğenimin yaş günü, onun adına bu videomu çekiyorum. E, sevinçliyim daha doğrusu, çok tatlı bir annemin ilk kız torunu diyebilirim. Evet arkadaşlar, yani Oğlak Burcu evrenin onuncu evi, kariyer evi, statü evi, çalışma evi. Ee, biraz egosu yüksek olabilir arkadaşlar. Ee, Oğlak Burcu başarıyı hedefler her zaman için. Ee, toprak elementidir. Yani elementi toprak. Ama toprağın da öncüsüdür yalnız. Ee, toprak elementi biraz e, katıdır, e, güçlüdür, sağlamdır. Sa- zaten istediği her şeyde onun sağlamlıktır. Ee, her şey kolay kabul etmez arkadaşlar. Kabul de etmeyecektir zaten. Ee, üzüldüğü konuları hep içine atar. Dışarı pek fazla sırrını vermez. Yani aslında e, toprak güvenilirdir yani. Güvendiğimiz için her şeyi ona anlatabiliriz. Ama o hiç kimsenin sırrını dışarı vermez. Genel özelliği budur. Şimdi Oğlak burçlarının arkadaşlar e, yıldız, takım yıldızları çok çok önemli. Ben de bir bilgisayarımdan şöyle bir bakacağım. Oğlak Burcu'nun olduğu bölge Kuzey Kutbu'dur. Yani Rusya'nın üst bölgesi ve Sibirya alanı, yani e, kış dönemi, soğuk. E, evet, toprak geniş bir alanı kaplıyor ama e, karla kaplı olduğu için genelde soğuk ve e, nasıl söyleyebilirim? E, verimsizliği anlatır aslında. Yani verimsiz topraklar. Çünkü üzerinde hiçbir bitki bitmiyor. Havanın aşırı soğuk olması için olduğu için e, yani oralar verimli bölgeler değil. Ama tabii ki Satürn yönetiminde olan bir Oğlak Burcu. E, şimdi kimleri tanırsa kendini daha iyi. Çünkü Oğlak Burcu da olması gerekiyor. Çok çok önemli bir karakter. Çok çok önemli bir burcumuz. Yıldızları çok çok önemli. Yöneticidir zaten hepsi. Ee, Şöyle söyleyebilirim. Biraz hani e, yok diye yaşar. Biraz kıtlık içinde yaşar. Aslında vardır parası pulu, kazancı vardır. Çünkü çok iyi para kazanır. E, akılcı yaklaşır her şeye. E, girdiği işte başarılıdır. En küçük, en düşük işte dahi başarılıdır. Ama e, her şeye biraz farklı yaklaştığı için onu harcamaya kıyamaz. E, e, bu da onu biraz hani kısıtlı yaşadığından dolayı, tabii ki yöneticisi de Satürn, Satürn'ü de tanıyalım. Satürn karakterini de tanıyalım. Ee, bundan dolayı çünkü Satürn de e, Satürn'ün metali e, kurşundur arkadaşlar. Yani kurşun. Kurşun gibi, soğuk gibi değer insanın yüzüne, suratına e, her şey ve kendini de katılaştırır. Ama onun gelişmesi, sorunlarına çözüm üretmesi için neler gerekiyor? Ben bunları anlatacağım. Evet, Oğlak Burcu'nun birinci evi Oğlak. Yani dış görünüşü, özbenliği, kendini dışa gösterim şeklidir. E, saçına başına dikkat etmez, fazlaca giyime özen göstermez. Genelde koyu renkler giyer ama bazen pembeler, hani bayansa pembeler, renkliler giyinebilir. Çünkü karşıt burcu da yengeç olduğu için yengeç burcu da su grubudur. Toprağın neye ihtiyacı var? Suya ihtiyacı var. Ee, öncelikle ilk önce tanıyacağı evi arkadaşlar e, yedinci evi. Çünkü neden? Karşısındaki kişiyi tanımalı, rakibini tanımalı, kendini ona göre geliştirmeli. Ee, en çok bu hani sorunla karşılaştığı zaman olmalı. Evet, ikinci evi para evi. Parayı kazanma şekli kova. Kova da hava elementinin sabitidir arkadaşlar. Genelde e, Oğlak Burcu'nun kazancı e, sabit gelirdir. Yani girdiği işte kalmayı yeğler, pek çıkmayı düşünmez. E, bu da onun e, gerçekten has bir duruşudur. Çok önemli bir duruşudur. E, Kova e, neyi temsil eder e, evrende? E, bilişim sektörünü, teknolojiyi, yani e, akıl e, akıl içi şeyleri, e, akıl ve fikri çok iyi kullanmayı, e, uzayı, uçakları, e, pilotları, bunun gibi şeyleri işlediği için arkadaşlar Oğlak Burcu'nun para kazanmaması e, zor değildir. Yani kendini geliştirir.
E, para kazanma şekli evet kova dedim. Yani e, yüksek e, teknoloji, buna çok önem verirse e, şeyi patlatır, işini patlatır. Havacılık dedim, uçak pilotu olur, general olur, genel müdür olur, kendini öyle geliştirir. Şimdi bir de Oğlak Burcu'nun e, üçüncü evi balık, kardeşler evi, yakın çevre evi. Değişkenliktir. Yani kardeşlerinde e, değişkenlik yaşayabilir veya onlara yaklaşımı değişken olabilir. E, dördüncü evi koç. Evet, dördüncü ev aile yuva evi. Ateştir koçta. E, ateşin de öncüsüdür bir de üstelik. Bu nedir? Farklı karakterlerdeki, farklı enerjilerdeki olan bir kişilerin ailede toplanması. Yani karşıt görüşlerin olabilir, asla uzlaşamayacağın kişiler olabilir ama evren sizi bir arada toplar arkadaşlar. Bu da önemlidir. Ee, Boğa burcu Oğlak Burcu'nun beşinci evi. Sevgi evi, çocuk evi, hobiler evi, kaliteli yaşam evidir. Çünkü boğa kaliteyi ister. Her şeyde kaliteyi ister Oğlak Burcu'da. Kaliteli sevgi, kaliteli e, çok e, iyi yetiştirilmiş evlatlarım olsun ister ama bazen onun istediği gibi gelişmeyebilir. E, hobileri çok kaliteli olabilir, çok kaliteli şeylere değer verebilir. Ee, örneğin kaliteli restoranlarda yemek yiyebilir. Çünkü boğa yeme içme beslenmeyle gırtlakla da ilgili olduğu için e, öyle olabilir. Altıncı evi ikizler, e, Oğlak Burcu'nun iş evi, hizmet evi, hastalık evi. E, iş evi dedim, yani ticarette başarılı olabilirler Oğlak Burcu kişiler. Ticaret, tekstil sektörü, buralarda başarı sağlayabilirler. Hastalık olarak da arkadaşlar akciğerler, bronşlar, solunum yolları, e, yani e, astım gibi hastalıkları da olabilir. Çünkü Oğlak Burcu e, toprak grubu olduğu için arkadaşlar fazla havayı sevmediği için, yani dışarı çıkıp bir nefes alayım diye kendini böyle bir şeye atmadığı için yani solunum yollarında biraz sıkıntılar yaşayabilir. Çünkü e, ne denir? Reflü, yani e, nefes yollarında mantar gelişebilir. Onun için sağlığına dikkat, buralarda çözümler üretsin diyorum. Ve yedinci evi yengeci bahsettim zaten. Ortak alanları, partneri, iş ortağı, e, imza attığı kurumlar yengeçle alakalıdır arkadaşlar. Yengeç de su grubu biliyorsunuz. E, <clears throat> sekizinci evi aslandır Oğlak Burcu'nun. E, miras konuları.
E, finans konuları, vergiler, sigortalar, yani kendini güvenliğe aldığı konular, atalardan gelen miraslar aslanla temsil eder. Aslan nedir? Aslan e, evrenin beşinci evi, sosyalleşme, yani keyif evi. Yani bu aslında Oğlak Burcu kişilerine miras filan kaldığı zaman belki geç e, yaşlarda buna kavuşabilir ama keyfini de çıkarabilir. E, ve Oğlak Burcu'nun dokuzuncu evi Başak'tır. Seyahat evi, yüksek eğitim evi, felsefi yaklaşımı. Başak da Oğlak Burcu gibi bir toprak grubudur. Başak biraz e, evrenin e, <laughs> altıncı evi olduğu için buralarda titizlik gösterebilir. Her yere seyahat etmeyebilir. Yani Başak gibi yaklaşabilir. E, yüksek eğitime Başak gibi yaklaşabilir. E, bu yönde e, yaklaşımları olacaktır ve Terazi Burcu Baş, e, Oğlak Burcu'nun onuncu evidir arkadaşlar. Kariyer evidir. Yücelme evidir zaten Satürn gezegeninin. Statü evidir, iş dünyasıdır. İş dünyasının içinde olduğu yerde mutlaka Oğlak Burcu vardır. Çünkü Oğlak Burcu babamızı, atalarımızı, yaşlı insanları temsil eder. Yaşlı bilge insanları temsil eder. O yüzden bildiklerini iş dünyasına empoze eder. Yani katkıda bulunur. Zaten onlara geleceğim biraz sonra. on birinci evi Akrep'tir Oğlak Burcu'nun. Arkadaş, eş, dost çevresidir. O da bir su grubudur. Suya ihtiyacı vardır zaten Oğlak Burcu'nun. Ee, iyi arkadaşlıklar da kurabilir. Yani birlikte hareket ettiği arkadaşlar, fanatik bir görüşe sahip olduğu arkadaşlar buralardan olabilir. on ikinci evi Yay burcudur arkadaşlar. Bu çok önemlidir on ikinci evi. Yay burcu onun e, hayal kurduğu şeyler. E, evet, Yay burcu uzak ülkeler, uzak ülkelere gitmek bazen Oğlak burcunu korkutabilir. E, seyahatler onu bazen korkutabilir. Yani e, rüyaları e, ateşle ilgilidir. Yani aileden uzaklaşmayı pek istemeyebilir. Bilinçaltı sorunları Yay burcuyla e, gelişir. E, çözmesi gereken, yani bilinçaltımızı yönetir on ikinci ev ya. Çözmesi gereken burada Yay burcuyla olan sorunlarını çözmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani yüksek eğitim yapmaktan bazen kaygı duyabilir, korkabilir. Acaba okuyup doçent olacağım mı, profesör olacağım mı, olmayacağım mı? Böyle kaygılar taşıyabilir. Aslında başaramayacağı hiçbir şey yoktur. Şimdi efendim, E, ikinci evi para evi dedim, çalışma evi dedim. Evet, kova ve hava. Ne dedim? Yüksek teknoloji. Bu yönde geliştiği zaman yani işi patlayabilir. Bilişim sektöründen uzak kalmamalıdır. Yani ikinci evini e, çok iyi tanıması gerekiyor Oğlak Burcu'nun. Yani ben buralarda niçin iş bulamıyorum diye kaygılanmamalı. Yani girdiği zaman mutlaka para kazanacaktır. Çünkü e, Satürn aynı zamanda kovayı da yönetir. O yüzden tanıdığı bir yerdir. Yani bildiği bir yerdir. E, akıllı ve mantıklı yaklaştığı sürece zaten oğlaklar kazançlı çıkacaktır. Öyle de yapıyorlardır. E, bir de Oğlak Burcu'nun altıncı evi, yani hastalık evini çok iyi bilmeli. Burası da ayrıca iş evi. Bakın, ticarete atılmaktan korkan oğlaklar bunu da denemeli arkadaşlar. Yani ticareti de denemeli. Belki orada çok çok başarı sağlayacak. Çünkü, çünkü ikizler de hava grubu. Bakın, hava, hava, hava. Üç hava Oğlak Burcu'nu zirveye taşıyacak. Ee, onuncu ev Terazi Burcu, o da hava. Havanın öncüsü. İkizler Burcu havanın değişkeni. Yani işinde bir değişim yapabilir. Ee, sıkıldığı zaman e, orayı illaki sürdürmek zorunda değil. Değişime e, yaptığı zaman kazançlı çıkacak anlamındadır. Şimdi arkadaşlar bir de örnek vereyim bu onuncu evle ilgili. Örneğin Turgut Özal'la Semra Özal çiftini ben e, yani Turgut Özal Terazi Burcu, Semra Özal Oğlak Burcu diye söylenir. Yani bak, Semra Özal'ı Turgut Özal zirveye taşıdı. Ya da Semra Özal e, Turgut Özal'ın arkasında durarak ona destek vererek onu Cumhurbaşkanı bile yaptı. Böyle de örneklerim var. E, ve Hülya Avşar'la Kaya Çilingiroğlu, evet evlilikleri bitti ama o da bir kaderdir. E, Hülya Avşar'la Kaya Çilingiroğlu'nun evlilikleri onları zirveye taşıdı evli olduğu dönemlerde. Bu da hani kimle evleneyim diye düşünmeyin arkadaşlar. onuncu evinizdeki kişilerle de evlenebilirsiniz. İlla ki Yengeç burcu değil, illaki su olmak zorunda değil. Bir teraziyle de evlilik yapabilirsiniz. Çünkü sizi zirveye taşıyacaktır. Erkek olun, bayan olun. Evet, yedinci evini tanıyın demiştim. Su gibi, yani berrak ve akışta olun. Bazen bazı şeylere teslim olun arkadaşlar. Sınırlar çizmeyin. Sınırlar çizdiğiniz sürece belki ya ben nerede başarısızım, nerede hata yapıyorum dediğiniz an Yengeç burcunu tanıyın. Su grubunu tanıyın arkadaşlar. Balığı tanıyın, akrebi tanıyın, yengeci tanıyın. Onlar mesela balık su grubunun değişkeni. Ne yapıyor da bu hayatta her şeyi elde edebiliyor?
E, akrep ne yapıyor da bu kadar? Akrep burçlarını ben yakınlarımda çok yakınım vardır ve zengindir yani. Akrep burcuna zengin değil derler ama çok çalışır ve zengindir. Hatta çoğunluğu doktordur arkadaşlar. Ee, evet, on ikinci evi dedim. on ikinci evi oğlakların en çok tanıması gereken yer. Yani korkularını yenmesi gerekiyor. Yay burcunu iyi tanıması gerekiyor. Uzak ülkelere gitmekten korkmamalı. Ee, başka insanları yani e, tanımaktan korkmamalı. Okumaktan, yükselmekten, yücelmekten korkmamalı. Yani benim tanıdığım bazı oğlaklar var. Bazen korkusuna yenik düşüp eline geçen fırsatları değerlendiremediği zamanlar olmuştur. Ayrıca bu iki bin yirmi iki yılı arkadaşlar sizin için bir sıçrama yılı diyorum ben. Çünkü Venüs sizin burcunuzda. sekiz yıl önce size fırsat sundu. Eğer onları değerlendiremediyseniz, e, ah vah nerede kaldı, ay onu kaçırdım diye düşünüyorsanız arkadaşlar, bu beş Mart'a kadar Venüs size güzellikler sunacak. Hem iş alanında, hem evlilik alanında, hem sosyal çevre alanında, hem e, sağlık konusunda da Jüpiter size destek verecek. E, yani bu iki bin yirmi iki yılını arkadaşlar çok güzel değerlendirin. Jüpiter de on bir Mayıs'a kadar Balık burcunda. Sonra zaten sizin yine aile yuva evinize girecek. Oralardan da size destek verecek. Belki ailenizde küstüğünüz, darıldığınız, ayrı düştüğünüz kişilerle bir araya gelmeniz için Jüpiter size destek verecek. Ee, yani yakın akrabalar, yakın komşuluklar, hani böyle kendinizi izole etti iseniz, yalnızlık duyuyor iseniz, sizin bu sene e, çok o, mutlu olacağınız, neşeli olacağınız, arkadaş bolluğu yaşayacağınız bir dönem arkadaşlar. Bu da önemli. E, çünkü bir de e, bu o, ay düğümleri de zaten e, on sekiz Ocak'ta burç değiştiriyor. E, Boğa ve Akrep aksına, yani evrenin ikinci ve sekizinci aksında. Boğa sizin beşinci eviniz. Sizin beşinci evden destek verecek. Sevgi, aşk konusunda, çocuk konusunda, yani evlat sahibi olmak isteyen oğlaklara şans ve fırsatlar verecek. on birinci evinde de e, hayatınızdan çıkarmak istediğiniz çevreyi değiştirebilirsiniz. Arkadaşları değiştirebilirsiniz. Size e, yani e, Güney Ay düğümü kayıplar yaşattığı için söylüyorum bunu. Yani çıkarmanız gereken, hayatınızdan e, bırakmanız gereken şeyleri bırakabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü bu yıl sizin yılınız diyorum ben.
Evet sevgili oğlaklar, yani etrafınızı tanıyın, evlerinizi tanıyın. Ben arkadaşlar Güneş burcuna göre konuştum. Çünkü yükselenimiz bize şöyle bir şey verir. Hani trafik kurallarında ben virajlar vardır, yollar vardır, önlemleri söyleyebilir ama sizin asıl burcunuz Güneş burcudur. Sizin ömür boyu üzerinizde taşıdığınız, yani bu, bu dünyaya gelirken imza atıp kontrat imzalayarak geldiğiniz bölge sizin Ocak ayıdır. Ocak ayı sizin yaşam biçiminiz zaten. Olaylara yaklaşımınız, özbenliğiniz, dış görünüşünüz bile Oğlak'la özdeşleştirilir. E, hatta bu arkadaşlar cumartesi sizin uğurlu gününüz e, ve uğurlu taşınızı söyleyeceğim, kehribar taşı. Üzerinizde mutlaka bir kehribar taşı taşıyabilirsiniz. Çünkü size değer katacaktır. Çok da değerli ve pahalı bir taştır. E, E, genelde Oğlak burçları siyah ve koyu renkler giyiyor dedim ya. Bazen pembeler de katın hayatınıza, maviler katın, kırmızılar katın. E, sarı ve kahvedir aslında rengi. E, taş olarak evet sarı sitrin, sarı topaz, onları da kullanabilir. Ama sizin onuncu eviniz terazi burcu. E, opal taşı takabilirsiniz. Bakın bu size başarı getirebilir, şans verebilir. E, beşinci eviniz boğa, zümrüt takınabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, yaklaşımınız e, şey, karamsar olmamalı. Bazı adımlar attığınız zaman çözülmeyecek hiçbir sorun yoktur diyorum. E, evet sizin e, sembolünüz Satürn'ün <laughs> sembolü kurşundur. E, sizin söylediğiniz her şey kurşun gibi değer zaten. E, ama bazı sözler de sizi kurşun gibi incitebilir. Bazı şeyleri içinize gömebilirsiniz. Gömmeyin, e, anlatın, e, müzikler dinleyin. Çok güzel, hoş, romantik müzikler dinleyin. İçinizdeki sıkıntıyı dışarı atın, ferahlayın ve haş, e, hayata devam edin. Yaşamın kıymetini bilin arkadaşlar. Şu dünyada nefes aldığımız sürece varız demektir. Evet, bu iki bin yirmi iki yılı arkadaşlar size mutluluk getirsin, huzur getirsin, aşk getirsin, sevgi getirsin, iş getirsin. Ne istiyorsanız sizinle olsun diyorum. Canı yürekten bunları istiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.